Dünün mücahitleri, bugünün müteahhitleri, yarının da müsaitleri oldular. 90'lı yıllarda mücahit adamlar vardı. Adam gibi adamlar. O kadar sıkının, o kadar tehlikenin şeyin içerisinde ellerinde siyah poşetlerle, Kur'an'la, dersle bir sokaktan girip öbür sokaktan giden, iki kişi gelip üç kişi ayrılan insanlar vardı. Bu davanın yükünü omuzlayanlar. Ama Allah o günlerde bizi dünyayla imtihan etmemişti. Bekarken işleri iyiydi. İstediğin zaman gidiyordun, istediğin zaman geliyordun. Bir tesettür mücadelesi vardı mesela. Sadece Allah'a olan imanlarını kaybetmemek adına başörtüsünü açmayan kardeşlerimiz vardı. Onlar için cop yiyen kardeşlerimiz vardı. Ama şu anda tesettür, tesettür değil. Moda. Sadece bir aksesuar.